Cevizde kabuğa kalem aşı. Arkadaşlar bu anacımızı niye aşağıdan yapıyoruz? Görüldüğü gibi biz bunu daha önce buradan 15 gün önce falan kestik. Fakat bugün kesmeye geldiğimizde şok olduk. Niye derseniz burada bahçenin odunlarını çekerken çocuğun bir tanesi böyle baltayla ağacın gövdesini mahvetmiş. Ondan dolayı da biz de mecbur kaldık tekrar alttan kesmeye. Yazık oldu arkadaşlar. Şimdi normalde yukarıda aşılamak varken mecburen alttan aşı yapıyoruz. Ağacımızın kabuğu çok güzel. Şimdi mesela elinizde ıskarpile yok. Öyle söyleyeyim. Iskarpile olmasa bile altını temizlemeden de takabilirsiniz ama altını temizleyince kalem daha güzel yapışıyor arkadaşlar. Öyle şöyle tutalım. Kalemlerinizin kesinlikle sımsıkı oturması gerekiyor. Bu şekilde. Buna niye çok kalem takıyoruz onu da söyleyeyim sizlere. Çok kalem takmazsanız arkadaşlar anaç yarayı kapatmaz. Anaç büyük, kuvvetli. Şu yarayı kapatmasa da bu sefer ne olur? Ağacı kaybedersiniz. Onun için mecburen çok kalem takıyoruz. Abi sürpriz daha çıktı burada bize. O da tamam. Şimdi şuraya bir iki kalem takacağız arkadaşlar. Kalemlerimizin ikisi fazla geliyor. Şurada şey var herhalde. Orada budak var gibi.
Evet arkadaşlar, bu da bir tane daha. Bu daha denk geldik. Kalemimiz de oturdu. Şuraya bir tane daha taktık mı işlem tamam. Evet arkadaşlar. Bir tane daha çıktı buradan. Böyle. Daha önce oradan sürgün varmış. Onun yeri çıktı. Görüldüğü gibi kalemler sımsıkı olacak. Strecimize de sımsıkı saracağız arkadaşlar. Bastırdım önce. Bunu 4-5 tur atabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Şimdi poşetimiz buna göre yok arkadaşlar. Bu büyüklükte poşet çünkü fazla ağaç denk gelmiyor. Ondan dolayı da yapmıyoruz. İki tane poşet açıyoruz. Şöyle yukarı alırsak çok rahatlıkla bu şekilde sarabilirsiniz. Bir tur attık. İkinci tura da bir tane daha poşetimizi açtık. Şimdi şuradan alırsak aynı ölçüde. Şimdi aşıda şuraya hiçbir şey sürmüyoruz arkadaşlar. Burası olduğu gibi boş kalıyor.
Yok herhalde. Bunları keseriz. Şimdi toprağı doldurup macunu da sürdük mü? Aşı tamam. Bundan kürek yok mu? Küreğimiz yok. Şuranınkiler. Güzel. Topraklar arkadaşlar kumlu toprak. Gerçekten tam ceviz toprağı burası. Bunlar tohumdan yetişme ağaçlar. Bir tarla soğan tarlası oldu arkadaşlar. Poşetimizin etrafı tamamen soğan tarlası gibi oldu. Bu şimdi tamam oldu arkadaşlar. Kenarlarına buralara tahliye borusu açalım. Delikleri borusu derken yağmur yaş olduğu zaman buradan suyunu atsın. Buradan da kalemlerimizin tepesine macunumuzu sürelim. Hava almasın. Tutmama riski kalmasın yani. Garantili tutsun. Ağaçlarımız öyle söyleyeyim arkadaşlar. Az bir toprak daha koyuverelim şuralarına. Kenarlarına boş kalmış. Yağmur yaş etkilemesin bundan sonra. Bunun gözleri dışarıda kalsa da olur. Toprak yumuşaksa altında kalsa da bir zararı olmaz. Hepsi bu kadar arkadaşlar aşımızın. Hayırlı uğurlu olsun.
Kolay gelsin.